Sigorta esasında Türkiye'de bilinci çok gelişmemiş fakat e, sigorta penetrasyonu açısından çok önemli bir pazar. Önümüzdeki dönemlerde sigorta bilincinin yükselmesiyle beraber taraftarların sigorta ihtiyaçlarında da önemli ölçüde bir talep oluşacağını düşünüyoruz. Bizim yaptığımız bu işbirliği tamamıyla e, taraftarların en kaliteli sigorta, en iyi riskleri, en iyi teminatı alabilecekleri poliçeleri oluşturabilecek bir iş ortağıyla yola çıkmaktı. H D I bu açıdan e, Almanya'nın en büyük sigorta şirketlerinden biri ve Türkiye'de de bizim taraftarlarımıza en iyi hizmeti vereceğini düşündüğümüz sigorta şirketi olduğu için seçtik. Buradaki e, taraftarların buradaki en önemli avantajı dediğim gibi fiyat açısından, çünkü sözleşmemizde önemli bariyerler var. E, bu bariyerlerden bir tanesi de rekabetçi fiyatları, en iyi teminatları kapsayan rekabetçi poliçe e, prim bedelleriyle Galatasaray taraftarlarına sunmak. Galatasaray taraftarları bu poliçelerden yararlandıkça da Galatasaray dünyasından birçok ayrıcalıktan da yararlanma fırsatını sağlayacaklar. Belki yurt dışına deplasmana takımla beraber gitme hakkı sağlayacaklar. Futbolcularla tanışma olanağı sağlayacaklar. Yemek yiyecekler, antrenmanı izleyecekler, maçlara biletler kazanacaklar. T T Arena gibi mükemmel bir e, arenanın içerisinde locada futbolcularla beraber maç seyredebilecekler ve birçok fayda fırsatı, ödülü Galatasaray dünyasına ait olmanın ayrıcalıklarından sigorta poliçelerini de G S Sigorta'dan almak suretiyle e, yaptıkları takdirde kazanma olanağına da sahip olacaklar. Şimdi başkanımız söyledi, bizim beklentimiz G S Mobile seviyelerinde olmasını bekliyoruz. Sigorta esasında kolay bir alan değil fakat e, zorunlu trafik, zorunlu D A S K, kasko gibi önemli elementer alanlarda taraftarlarımızın e, G S Sigorta'ya e, teveccüh edeceğini bekliyoruz. Burada Enis Bey'in, e, H D I Sigorta Genel Müdürü'nün de özellikle belirttiği gibi Galatasaray'ın gelirleri tamamen iş ortağının sağladığı kendi gelirleri üzerinden alınacak bir paya dayanıyor. Hiçbir şartta taraftara yansıtabilecek e, herhangi bir pay olmayacak. Biz bütün iş ortaklıklarımızda buna özen gösteriyoruz. Taraftar normal, ya günlük hayatında erişebildiği ürünlerden daha kaliteli ürün ve hizmetlere ulaşmak Ve onları daha rekabetçi, daha uygun fiyatlarla alması üzerine kurulu bir e, iş ortaklığı modelleriyle Galatasaray devam ediyor. Bu Milyoner'de, G S Bonus'ta, G S Mobile'da hepsinde bizim birinci ilkemizdir. Taraftarların bu konuda en önemli güvencesi de Galatasaray Spor Kulübü ve Galatasaray markasıdır. Kullandıkları her ürünün kalitesi ve rekabetçi fiyatından kuşku duymamaları Galatasaray'ın güvencesidir, öyle söyleyeyim. iki yüz yirmi beş bin başkanımızın da söylediği gibi kredi kartımızda da yüz otuz bin kredi kartımız var şu anda. Türkiye'nin en büyük finansal network'ü üzerinde çalışıyoruz. Garanti ve Denizbank bildiğiniz üzere ve Bonus şu anda Türkiye'deki en büyük pazar payına sahip kredi kartı markasıdır. E, H D I de diğer iş ortaklarımızda olduğu gibi Türkiye'nin önde gelen e, lider ve uluslararası arenada da en güçlü şirketlerinden biri. Bu açıdan da tercihimizde önemli bir pay sahibi oldu.